Merhaba gençler. Türev alma kuralları test 4 zor sorulardan devam edelim. Şimdi sorular artık yavaş yavaş zorlaşıyor. Evet, böyle bir ifadenin türevini almak için ben ilk önce sizin gidecek olduğunuz ama daha kısa bir yol göstereceğim sonrasında. İlk önce şu yoldan gitmeyin. Yani bu yoldan gitmeyin diye anlatıyorum. Tekrar ediyorum. Y eşittir 2x artı 2 kök içerisinde x kare eksi 4'ün 1 bölü 2. kuvveti. Biz böyle bir soruda nasıl yapıyorduk? İşte bunu başı çarpan olarak atıyorum. Üstünü bir azaltıyorum. Sonra içinin türevini alıyorum. Sonra x yerine 3 yazacağım. Ama bu çok uzun bir yöntem. Tabii ki bu çözüm yöntemini görmüştük zaten. Yani bu tarz soru bir çözdük. Peki biz başka bir şey yapalım burada. Nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle düşünün. Köklü ifadelerde bir şey vardı. Neydi işte? Burası a artı b artı 2 kök içerisinde a çarpı b. Çarpımları burayı, toplamları buraya veriyorsa aslında bu ne demekti? Kök a artı kök b demekti. Bakın hangi iki tane terimi çarparsam x kare eksi 4 gelir? X eksi 2 ile x artı 2'nin çarpımı burayı verir. Bakın bu ikisini toplarsanız 2x'i veriyor. Aslında y dediğim şey şuymuş. Kök x artı 2 artı kök x eksi 2'ymiş. Bakın bunun parantez karesini alırsanız yine benim kareköklü videolarda bunların ispatı var. Ne yapmış olursunuz? Öğrenmiş olursunuz. Ama ben yine de bir küçük bir şey daha örnek göstereyim. Mesela sayılar üzerinden 2 kök 7 atıyorum. Burası da 8 olsun. Şimdi biz burada bu ifadeyi kök dışına nasıl çıkartıyorduk? Çarpımları burayı, toplamları burayı veriyor. O yüzden diyorduk ki 7 kök 7 artı kök 1'in karesinin karekökü demekti bu ifade. Bakın bununla da bu giderse dışarıya kök 7 artı kök 1 gelir. Değil mi? Yani ben mesela birincinin karesiyle ikincinin karesinin toplamı 8. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 kök 7. Bu ifade bir kareköklü sorusu olmuş oluyor. Neyse biz artık türevimizi alalım. Yani bu ifadenin sonucu, yani şöyle bir şu kareköklü ifade dışarıya nasıl çıkıyormuş? Bu şekilde çıkıyormuş. Yani bunun sonucu bu şekilde çıkıyormuş. Peki neydi? 2'nin türevi bölü 2 kök x artı 2. İçinin türevi bölü 2 kök x eksi 2 de türevi. X gördüğüm yere 3 yazarsam 1 bölü 2 kök 5 artı 1 bölü 2. Paydaları eşitlersek, yani burayı kök 5 ile çarparsak 1 artı kök 5 bölü 2 kök 5 yapacakmış gençler. Peki ben bu soruya nasıl böyle ulaştım? Ben de ilk önce şu şekilde türev aldım. İlk gösterdiğim gibi, yani şunu 1 bölü 2. kuvveti, şunu 1 bölü 2. kuvveti. Sonra dedim ki kısa bir yol var mıdır? Sonra fark ettim yani şuradaki ifadeyi. Gayet bence güzel ve hoş bir soru.
Evet. Ln içinde ln. Bu gözünüzü korkutmasın. Basit bir soru. Ln. Bakın şimdi şöyle düşünün. İlk önce içerideki ln e üzeri x'i düşünün. Bu x buraya çarpan olarak gelecek. Ln e de ne demektir? 1 demektir. Yani aslında ln x'in türevini almam gerekiyormuş. O da neydi? İçinin türevi bölü kendisi. X yerine ne yazacakmışım? 2. O da ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Bu o kadar zor bir soru değil. Peki bu soruyu artık böyle bir soru çıkarsa da yapamazsanız iki elim yakanızda ona göre. Bundan çok yaptık. Neydi? Bunun türevini alıyorum. 9x kare çarpı f üssü f'in türevinde 3x küp eksi 2. Bunun türevi nedir? 28x üzeri 6 eksi 10x üzeri 4. Bunun türevi 0. Ben burasının 1 olmasını istiyorum. Yani şuranın 1 olmasını istiyorum. 3x küp eksi 2 eşittir 1. Buradan x'in 1 olduğunu görebiliyorsunuzdur diye düşünüp hemen devam ediyorum. Yani x yerine ne yazacakmışım? 1. 9 f üssü 1 18. Buradan da f üssü 1 ne çıkacakmış? 2 çıkacakmış gençler. Yani basit olduğu için geçtim. Mesela bu soru da aslında basit ama iki kez türevi olduğu için uzun sürüyor çözümü. Önce birinci türevine bakalım. Yani çarpımın türevi var. F'in türevinde x. Birincinin türevi 2x çarpı ikinci. İkincinin türevi kosinüs x çarpı birinci. Bakın bu birinci türevi. Bakın f'in ikinci türevinde bu sefer iki defa bakın burada da çarpımın türevi olacak, burada da çarpımın türevi olacak. Herhangi bir şey parantezine alsanız da değişmiyor. Peki ben tek tek anlata anlata gideceğim. 2x'in türevi 2 çarpı sinüs x artı sinüs x'in türevi kosinüs x çarpı 2x. Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x çarpı x kare çarpı bu eksi şöyle artı x karenin türevi 2x çarpı kosinüs x'in türevi de ne yapacak? Yok, kosinüsü de olduğu gibi yazacağım. Bak, peki bakın benim bile kafam karıştı. Az önce çözmeme rağmen. X yerine ne yazacağım? Pi yazacağım. Biz ne biliyoruz? Sinüs pi eşittir 0. Kosinüs pi de eksi 1'e eşit. Peki sinüslerin hepsini 0 olduğu için eledim. Bakın burası eksi 1. 2 pi şurası. Artı 2 pi çarpı burası da pi olduğu için eksi 1. O da ne yapacak? Eksi 4 pi yapacak. Güzel bir soru. Tam YÖS'lük bir soru bence. Yani zor üniversite soruları.
Soracak olan üniversiteler için. Dün bunun aynısını yapmıştık yine. Peki ben yine de şöyle açıklayayım. Y eşittir 2 tane ark kosinüs x. Bakın bu 2'yi karşıya attım. Şu arkı kaldırmanın yolu neydi? Bakın fx eğer kosinüs x ise f eksi 1x, yani fonksiyonun tersi demektir o. Trigonometrik fonksiyonun tersi. Bakın kosinüs şu ark ters trigonometrik fonksiyon. Peki bunu kaldırmanın yolu neymiş yani? Bu ikisinin yerlerini değiştirecekmişim. Ne olur peki öyle? X eşittir kosinüs y bölü 2. Bakın f eksi 1 x'i nasıl bulurum? Bu f eksi 1 y. Bakın şu bulduğum şey f eksi 1 f eksi 1 y. Ben ne istiyorum? F eksi 1 x'i istiyorum. Neydi hatırlarsanız fonksiyonlardan anlayacağınız üzere x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazıyorum. Kosinüs x bölü 2 oluyor. Peki türevini alacakmışım. Bir fonksiyonun tersinin türevinin x'teki değeri neymiş? Eksi içinin türevi 1 bölü 2 gelecek. Yani şunun türevi sinüs x bölü 2. X yerine ne yaz diyor bana? X yerine 90 derece ya da pi bölü 4 yazıyor. Yani 90 yazıp pi bölü 2 yazarsam burası pi bölü 4 olur. Yani 45. O da neydi? Sinüs 45. Kök 2 bölü 2 demektir. Yani eksi 1 bölü 2 çarpı kök 2 bölü 2 eksi kök 2 bölü 4 yapacakmış gençler. Evet, mesela bu soru bence zor bir soru mesela. Çünkü fonksiyonun tersini al diyor ya. Şimdi yine şununla şunun yerini değiştireceğim. F eksi 1 ln x artı 1'in karesi. Bakın kareyi de başa nasıl atayım? Çarpan olarak atayım. Bunu yapabilirim. Yani neydi? Logaritma a tabanında b'nin x'inci kuvveti. Ben bu x'i başa ne yapabiliyordum? Çarpan olarak atabiliyordum. X küp artı fx. Şimdi bunun türevini alacağım. Çünkü tersinin türeviyle ilgili bir bilgi var. Ben bunun türevini alırsam nasıl yapacağım? İçinin türevi. Yani 2. Ln x artı 1'in türevi ne demek? İçinin türevi bölü kendisi. X artı 1. Çarpı f eksi 1 f eksi 1'in şöyle türevi çarpı 2 ln x artı 1 3x kare f üssü x. Peki nasıl yapalım? Şöyle x yerine ne yazacağım? 0 yazacağım belli ki. X yerine 0 yazalım. X yerine 0 yazarsam eğer 2 bölü 1 f eksi 1. Şimdi 0 yazarsam bakın şurası ne yapar? Ln 1. Ln 1 de 0 olduğu için burası ne yapacak? 0. Burası 0 yapacak. F üssü ne oldu? X oldu. Peki benden ne istiyor? Gerçi x'e de 0 vermiştik. Bunun kaç olduğunu söylemiş bana? 1. Bakın cevap ne oluyor? 2 oluyor. Devam edelim.
Bakın az önceki gibi bunu başa nasıl atabiliyorum? Çarpan olarak atabiliyorum. Yani aslında fx dediğim şey tanjant 3x çarpı ln 5. Ln 5 bir sabit sayı. Tanjantın türevi neydi hatırlarsanız? Bakın tanjant x'in türevi, bunu ispatlamıştık da içinin türevi çarpı 1 artı bir, daha doğrusu şöyle yapalım. İçinin türevi 1 çarpı 1 artı tan kare x olacaktı. Peki bunun içinin türevi ne yapar? F üssü x'te içinin türevi ne yapacak? 3. 1 artı tan kare 3x. Bak buraya dikkat et. Çarpı ln 5. Pi bölü 9 yazacakmışım. Yazalım. 3. Şimdi tanjant 3x'te, bakın tanjant 3x'te x yerine pi bölü 9 yazacakmışım. Pi bölü 9. Pi bölü 9 yazarsam tanjant pi bölü 3. Bu ne demektir? 60 derece demektir. Tanjant 60 neye eşitti? Tanjant 60 kök 3'e. Peki kök 3'ün karesinden 1 artı 3 çarpı ln 5. O da ne demektir? 12 ln 5 yapar. Cidden benim hoşuma giden sorulardan bir tanesi de buydu. Evet, bu standart bir soru. Çünkü bir yerde mutlak değerli bir ifade varsa şu ifade artı mı çıkacak, eksi mi çıkacak ona bakmanız lazım. Mesela 0 için, yani 0 için x eksi 1'in mutlak değeri ne yapar mesela? 0 için eksi 1. Ben bunu eksi 1 diye çıkartamam. Ne yapmam lazım? Eksiyle çarpıp yapmam lazımdı. O zaman şöyle diyoruz. X eşittir 0 için türevini almadan önce fx'i düzenlemem gerekiyormuş. Yani neymiş? X küp x kare artı 1 çarpı bu eksi çıkacakmış. Yani eksi x artı 1. Şimdi bunun türevini alıp x yerine 0 yazacağım. Sonra bir de 2 için pozitif çıkacak. Bu sefer de yeni bir fonksiyon oluşmuş olacak. Onun türevini alıp 2 yazacağım. Şimdi bunu bir düzenleyelim. Eksi x küp artı x kare eksi x artı 1. Bunun türevini alırsam, bakın f'in türevini alacağım. Eksi 3x kare artı 2x eksi 1 artı 0 diyelim. Şunun türevi 0 zaten. Peki x yerine ne yazacakmışım? 0. 0 yazdım, 0 yazdım. Bakın burası ne çıktı? Eksi 1. Şimdi aynı işlemi bu sefer 2 için yapacağım. Diyorum ki x eşittir 2 için mutlak değer x eksi 1. X yerine 2 yazarsam mutlak 1 olur. Mutlak 1 de 1 diye çıkar. Olduğu gibi. Yani benim için artık yeni bir fonksiyonum var. X kare artı 1 çarpı x eksi 1. Bakın bu olduğu gibi çıktı. Çarparsam ya da çarpımın türevi de yapalım. Bu sefer de çarpımın türevi yapalım hadi. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci olacakmış. X yerine ne yazacağım? 2 yazacağım. X yerine 2 yazarsam ne olur? 4. Burası 4 olur. X yerine 2 yazarsam 4, 5. Burası da ne yaptı? 9 yaptı. Biz bunu kaç bulmuştuk? Eksi 1. Bunu 9 bulduk. Cevabımız 8 olacakmış. Devam edeceğim.
Evet, devam edelim gençler 9. soruda. Şimdi burada az önceki yaptığımız şeyin aynısı. F eksi 2 için f eksi 2 için ne olacak? Bu ifade negatif çıkacak. Yani mutlak değer eksi 2 eksi eksi 2 çıkmak zorunda, değil mi? O zaman fx'im ne oluyor? X küp artı x kare artı x oluyor. F'in türevinde x dediğim şey 3x kare artı 2x artı 1. X yerine eksi 2 yazarsam 12 eksi 4 artı 1'den 8, 9 gelecekmiş. Evet. Şöyle şöyle yapalım, sonra konuşalım. Şimdi bu nasıl bir fonksiyon? Yani x eşittir ya da y eşittir hale getiremediğim için ya da daha kolay bir çözüm olarak bildiğimiz kapalı fonksiyon. Yani y çarpı kosinüs x eksi sinüs y eşittir 0. Bakın kapalı fonksiyon. Neydi kapalı fonksiyonun türevi? Eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in y'ye göre türeviydi. Şimdi f'in x'e göre türevini alalım. Ne yapıyordum? Yalnızca x'e göre türev alıyorum. Yani y'yi sabit sayı kabul ediyorum. Yani şu bir sayıymış gibi düşünüyorum. Kosinüs x'in türevi nedir? Eksi sinüs x. Peki bunun türevi ne olacak? 0. Peki y'ye göre türev alıyorum. Takip edin. Y'nin türevi ne yapar? 1 çarpı kosinüs x. Sinüs y'nin türevi kosinüs y yapacakmış. Yani eksi eksi y sinüs x kosinüs x eksi kosinüs y. Düzenleyelim. Yani şu eksiler ne olur? Artı. Şimdi ben şöyle bir şey buldum. Yani y çarpı sinüs x bölü kosinüs x eksi kosinüs y. Şimdi burada gördüğünüz gibi böyle bir şık yok. Peki ne yapmam lazım? O zaman benim başka bir şey yapmam lazım. Şimdi şöyle yapalım. Mesela kosinüs x eksi kosinüs y. Bakın şöyle bir şık yok burada. Ha, zaten bir tek bu var diyebilirsiniz. Ama bu doğru bir yaklaşım değil. Az çok benim nasıl ders anlattığımı biliyorsunuz. Demek ki benim başka bir şey yapmam lazım. Orada da şöyle yaptım bakın. Şuradaki y var ya. Y gördüğüm yere ne yazabilirim? Y gördüğüm yere sinüs y bölü kosinüs x yazabilirim. Yazalım o zaman. Y gördüğüm yere, yani şunu gördüğüm yere sinüs y bölü kosinüs x çarpı sinüs x bölü kosinüs x eksi kosinüs y. Peki bakın burada ne görüyorsunuz? Sinüs bölü kosinüs, yani tanjant x geliyor. Bakın sinüs y aşağı kısımda aynı. Peki gelelim böyle bir soruya.
Şimdi bu da yine kapalı bir fonksiyon. Ben bunu bu tarafa atayım. Yani ne olacak? E üzeri x, y eksi ln x artı y eşittir ne olacakmış? 0. Peki yine aynı şekilde f'in x'e göre türevini bulmak istesem. Bakın bunun türevi ne olacak? Y, x'e göre türev alıyorum. Kendisi, içinin türevi 1 bölü kendisi. Kime göre 1 ama? Tabii ki x'in türevini alıyorum. F'in y'ye göre türevine bakalım. F'in y'ye göre türevini alacak olursak x, yani bakın şunu y'ye göre türevini alıyorum. E üzeri xy eksi 1 bölü x artı y olacakmış. Şimdi bunları birbirine böleceğiz. Bu arada x yerine 0 yazacağım da y yerine ne yazacağım ona bakalım. Şimdi x yerine 0 yazarsam e üzeri 0 ln y oldu. Burası 1 değil mi? Ha, demek ki o zaman y gördüğüm yere de ne yazmam lazım? E yazmam lazım. Yani x yerine 0 yazacağım. Şunu yaptıktan sonra nereye yazdık onu? Yani yazmamışım. Şöyle ki. Yani ne yapmaya çalıştığımı anlatıyorum. Eksi f'in x'e göre türevi bölü f'in y'ye göre türevi. Eksi. Şimdi x gördüğüm yere 0 yazacağım. Y gördüğüm yere e yazacağım. Başlıyorum. Buraya e yazdım. Buraya 0 yazdım. Buraya 0 yazdım. Buraya e yazdım. Yani e eksi 1 bölü e. Tabii şunun 1 yaptığını falan artık anlamışsınızdır. X'e 0 yazacağım. Y gördüğüm yere e yazacağım. Bakın burası 0 yapacak. Eksi 1 bölü e. Düzenlersem e kare eksi 1 bölü şu eksiler de artı yaptı. E kare eksi 1 bölü 1 bölü yani e'ler gider. E kare eksi 1 kalır. Ha, tamam. Yani şuraya e yaptım çarpı e bölü 1 yaptım. Hani şunu ters çevirip çarptım. Ben bu soruyu atlamışım az önce çözerken. <laughs> O yüzden. Neyse. Umarım anlaşılmıştır. Peki. F'in türevini alırken bakın f'in türevini alırken ne yapmam lazım? Eğer kafanız karışıyorsa şuraya u deyin. Sinüs u'nun türevi nasıl alınır? U'nun türevi çarpı kosinüs u. Bakın u'nun türevini de alacağım şimdi. U dediğim şey şu. Bunun türevi ne yapar? 1'in türevi 0 artı 2 çarpı kosinüs x. Bakın 2'yi başa çarpan olarak attım. Üstünü biraz azalttım. Şimdi kosinüs x'in türevini alacağım. Sinüs x. Bakın bu yalnızca u'nun türevi oldu. Şimdi bir de kosinüs u yazacağım. Bakın bunu kosinüs yaptım. Bunu aynen yazıyorum. 1 artı kos kare x. Umarım anlaşılmıştır. Bakın buraya komple u dedim. Sinüs u'nun türevi nedir? İçinin türevi çarpı kendisi.
Peki yani içinin türevi, yani türevinde kendisi daha doğrusu. O kelimeyi zaten çok tekrar ettik. Peki x yerine ne yazacakmışım? 0. 0. Sinüs 0 0 olduğu için burası komple 0. Buraya bakmama bile gerek yok. Peki burada atladığımız bir şey var mı? Yok. Şimdi yine tabanda da x var, üstte de x var. Ne yapacağımı biliyorsunuz. Ne yapıyorum? Her iki tarafın ln'ini alıyorum. Bakın buranın da ln'ini alıyorum. Ln fx. Ln fx. Ne olur? Bunu başa çarpan olarak attım. Arc tanjant x çarpı ln kosinüs x. Evet, uzun bir soru. Peki her iki tarafın türevini alırken bunu nasıl yapacağım? 2'nin türevi bölü kendisi eşittir. Burada ne var? Çarpımın türevi var. Bakın arc tanjant x'in türevi neydi? Şurayı bir sileyim. Bununla işim bitti benim. Oo, komple silmiş olduk. Alın, hepsini sildim. <laughs> Fx ya da ln fx diye yazayım. Ln fx eşittir arc tanjant x çarpı ln kosinüs x yaptı. İçinin türevi bölü kendisi. Arc kotanjant x'in türevi x'in türevi bölü 1 artı x kare demektir. Arc tanjant x'in türevi kosinüs x artı bu sefer şunun türevini alacağım. Yani kosinüs x'in türevi ne olacak? Eksi sinüs x içinin türevi bölü kendisi çarpı bunu olduğu gibi yazacağım. Yani arc tanjant x. Peki x yerine 0 yaz diyor. X yerine 0 yazalım. Tabii şunu unutmuyorsunuz. Bir de bu çarpı bu gelecek. Şöyle eşittir yazalım. 1 çarpı kosinüs 0 1 demektir. Ln 1 0 demektir. Sinüs 0 0 demektir. Hiç buralara bakmıyorum. Bakın sinüs 0 0 olduğu için. Çarpı fx gelecek. Ona ihtiyacımız var mı? Hayır. Çünkü bu taraf 0 geldiği için hepsi 0 olacakmış. Çok hoş, hoş soruymuş. Ben beğendim. Evet, türevsiz olduğu noktalar neydi? Kırılma noktalarıydı. Daha önce de bahsettik. Mesela şöyle kırılma noktalarında ne olmaz? Türev olmaz. Yani bir mutlak değerli ifade ne zaman kırılır ya da ne zaman türevsiz olur artık bunu anlamak için de şu içeriği sıfır yapan yerlerde. Mesela mutlak değer x eksi 5 eksi 2 eşittir 0. Mutlak değer x eksi 5 eşittir 2. Peki içeriği 2 yapan sayılara bakacağım şimdi de. X eksi 5 eşittir 2, x eksi 5 eşittir eksi 2, x eşittir 7, x eşittir 3. Topladınız, 10 yaptınız ve yanlış. Neden? Çünkü bakın burayı, değil mi? Mesela burayı 0 yapan değere baktık ama bakın bir mutlak değerli ifade var. Bir de burada var. Yani x eksi 5'i 0 yapan yerde de türevsiz bu. 5. Yani ne olacak cevabım 15. Ya bunu aslında şöyle yapabiliriz. Burada biraz hani farklı bir bakış açısı kazandırmak için bir şeyler daha anlatabilirim burada. Mesela ben bunun grafiğini çizmek istesem nasıl çizerim? Yani şöyle bir ifadenin grafiği çizilebilir mi?
Şöyle yapalım. Buradaki mantık ne? Yani şöyle düşünün. Bir şeyden eksi 2 çıkıyor. Demek ki bu bir şey dediğim şey 2'den büyükse pozitif, 2'den küçükse de negatif olacaktır. Doğru mudur? Ya da şöyle yapalım isterseniz. Başka bir şekilde hani o daha uzun olacak. X, y eşittir x eksi 5'in grafiğini çizeyim. Mutlak x eksi 5'in grafiği nasıl çizilir? Böyle daha kısa olacak. Nasıl çizilir? X'e 0 veriyorum. Y'si eksi 5 değil mi? Yani neyi çiziyorum? Y eşittir x eksi 5'i çizeceğim. Y'ye 0 veriyorum. X'i kaç çıkıyor? 5. Bakın normalde bunun grafiği nasıl öğretmiştim ben size özel tanımlı fonksiyonlarda? X'in altında kalan kısmın simetrisini alıyorum. Bakın şöyle simetrisini. Bakın bu yalnızca mutlak değer x eksi 5 oldu. Peki bunu 2 birim aşağı çek demekti bu. Peki 2 birim aşağı çekersem şöyle bir şey olur. Peki yine mutlak değeri olduğu için de bu sefer tekrar simetrisini alıyorum. Bakın şu kısmı atıyorum. Şöyle. Peki türevsiz oldukları yerler bakın şu köşe noktalarıdır. Anlaştık mı? Hatta şöyle maviyle göstereyim bunu. Bakın şurası, şurası, şurası. 3 tane noktada kırılma noktası var. Kırılma noktalarında ne olmaz? Türev olmaz. Neden? Çünkü türev demek eğim demektir. Sen burada bir noktadan sonsuz tane doğru çizebildiğin için bu eğim tanımsız çıkıyor. Bakın şuradan bir sürü doğru çizebilirim. Bunda hiçbiri bana eğimi vermez. Şu ilk baştaki yolda gitseydim çok uzundu çözümü. Umarım bunu anlamışsınızdır. Değilse bizim mutlak değer grafiklerini anlattığımız grafiğe bakın. Bu ne demek? Bunun iki kez türevini alacağım. Sonra sinüs x ile çarpacağım. Bakın e üzeri x çarpı sinüs x'in birinci türevini alıyorum. E üzeri x'in türevi kendisi çarpı sinüs x artı sinüs x'in türevi kosinüs x çarpı e üzeri x. Ben bunu e üzeri x parantezine alırsam sinüs x artı kosinüs x. Peki bu birinci türevde. Şimdi bir kez daha bunun türevini alalım. Çarpım türevi yapacağım. Yani birincinin türevi çarpı, çünkü e üzeri x'in türevi kendisidir. Sinüs x artı kosinüs x artı e üzeri x, yani birinci, şimdi bunun türevini aldım çarpı ikinci, şimdi bunun türevini alacağım. Kosinüs x eksi sinüs x olacakmış. Peki tekrar e üzeri x parantezini alsam, e üzeri x parantezinde iki tane kosinüs x gelecek. Bir de ne vardı başlangıçta? Sinüs x vardı. Peki şu sinüsün yarım açısından ne demektir? Sinüs 2x demektir. E üzeri x sinüs 2x gördüğünüz gibi gayet zor bir soru. Çünkü trigonometri bilmek gerekiyor işin içerisinde. Trigonometri bilmeyince de bu soruları çözemezsiniz. Peki yine daha önce çözdüğümüz bir soru. Ben bunu yukarı atıyorum. Y dediğim şey ne oluyor? X eksi 1'in eksi ikinci kuvveti. Bakın y'nin birinci türevi ne olur? Eksi 2 çarpı x üzeri eksi Bu 1. Eksi 3. Bakın ne yaptık? Bunu çarpan olarak attım. Üstünü bir azalttım. Bakın bu daha birinci türev. Bir de ikinci türeve bakalım. Sonra yorumlayalım. Şu üstüne yazayım. Y'nin ikinci türevi eksi 2 çarpı eksi 3 çarpı x eksi 1'in eksi 4. kuvveti. Peki şöyle düşünebilir miyiz? Bakın birinci türevinde burası ne oldu? Eksi 3. Yani ne olmuş oldu? Birinci türevinde eksi 3. İkinci türevinde eksi 4. O zaman ne olacak hep? Yani buradaki türev sayısının, değil mi? Bu ifade arasında bir ilişki kurmalıyım. Yani 10. türevde, yani y'nin 10. türevinden nasıl düşünmeliyim? X eksi 1'in, bakın şimdi burası 10 olduğunda burası ne olacakmış? Eksi 12 olacakmış. Bakın 1'de eksi 3. Bakın 1'de eksi 3. 2'de eksi 4. İşte 3'te eksi 5 şeklinde gidiyor. Tamam, burada umarım hemfikirizdir. Peki şöyle olmayacak mı burası da? Eksi 2, eksi 3. Yani şöyle düşünün. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 gelecek. Bakın burada da hep şöyle olmuyor mu? Yani buradaki buraya ne yazıyorsan bunun bir eksiği kadarı burada olacak. Eksi 11. Peki bu işlemin sonucu artı mıdır, eksi midir? Bakın burada kaç adet var? Burada bildiğiniz üzere değil mi? 10 tane var. 10 tane eksinin çarpımı ne yapar? Artı. Yani bunun sonucu artı olacakmış. Yani o zaman artı, bu işlemin ne olduğunu biliyoruz. 11 faktöriyel çarpı x eksi 1'in eksi 12. kuvveti. Bunu da paydaya atarsanız ne olur? Edirne gelir gençler. Çok hoş bir soruydu. Evet, türev alma kuralları ile ilgili bir test kaldı. Hatta ben ilk hatırlarsanız buradan başlayacaktım. Baktım sorular çok zor. O yüzden size test 1'den başladım. Türev alma kuralları 5'ten devam edeceğiz. Yani bunu da çözeceğim yarın. Bu da gelecek yani. Bunu şu an izliyorsanız bu ötekisi yarın gelecektir. Şey olursa, ömrümüz yeterse diyelim. Bakın burada da ne var? Bu hani L'Hopital dediğimiz var ya, 0 bölü 0 limitte bahsetmiştik. O gelecek burada. Test 2'de çok fazla soru çözmeyebilirim. Çünkü sizde bu kadar sözel soru gelmiyor. Yani YÖS kısmında gelmiyor. AYT için dinleyenlere belki bir sürpriz yapıp buralarda çözebilirim. Bilmiyorum. Oraya daha karar vermedim. Çünkü sizde çok fazla sözel soru gelmiyor yani. YÖS için dinleyenleri bahsediyorum. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.